Otomobilin düzgün ve güvenli bir şekilde çalışması için düzenli bakım yaptırılması konusunda uyaran uzmanlar sık sık kontrolden geçirmek ve servislerini aksatmamanın aracın ömrünü uzattığını belirtiyor. Araçların düzgün çalışmasını ve uzun ömürlü olmasını sağlamak için yapılması gereken en önemli bakım işlemlerinden birinin motor olduğu bilinirken düzenli bakımlarının aksatılmaması gerekiyor. Araç motorunun yağ bakımları yapılmadığı takdirde arızaların meydana gelebileceğine vurgu yapan 25 yıllık otomotiv tamircisi Hasan Balta, sürücülere uyarılarda bulundu.
25 yıllık bu meslekteyim. Otomotiv tamircisiyim. Araç bakımı ile ilgili şöyle, yani kilometre bakım geçerse motorun yorgunlaşma, ondan sonra yağ yakma, motora zarar verme, yağ eksiltme. Yani bir nevi aracın bakımıdır, ihtiyacıdır. Bunların yapılması lazım. Rahatlayabilmesi için aracın. Bakım bir araç bir insanın ihtiyacı nasılsa bir gıda gibi o da onun gibi o da onun bir gıdasıdır. Yapılması lazım yani. Yapılmadığı takdirde motorda sıkıntılar, yüksek sesli çalışmalar olur. Aracın verimi düşer, çekiş verimi düşer, yakıt sarfiyatı artar, düzensiz çalışır. Yani iyi değil, araç için iyi değil. Hayır, kaza sebebiyet vermez, motorun ömrü azalır, o şekilde diyelim. Uzun yol için sürücüleri bakım konusunda, bakımın yapılması konusunda dört teker balata fren sistemi, bunun kontrolü, ondan sonra lastik basınç havalarının kontrolü, sileceklerimizin kontrolü, emniyet kemerlerinin kontrolü, özellikle emniyet kemeri çok önemli, onların kontrolü. Periyodik bakım diyelim biz buna. Komple rutin hepsi kontrol yapılması lazım. Bakımla ilgili ürün mesela değiştirmek istediklerinde yağ filtresi, hava filtresi, motor yağı, polen filtresi, mazot filtresi, dört teker fren balata kontrolü, bakımda bunları kontrol etsinler yani. Kulak arkası etmesinler.